Evet, yeni serimize hoş geldik.
Evet, yeni seri başlattık.
<laughs> Podcast yapacağız. Aslında bu bizim bir yıldır yapmayı düşündüğümüz ama bir türlü işler, güçler vesaire kendi bahanelerimiz başlatamadığımız bir podcast'ti. Bugün daha önce vlogda konuşmuştuk aslında bir parça ve vlog izlendikten sonra da bu konu hakkında biraz daha bilgi verir misiniz diye Instagram'da çok D M aldım Mert. O yüzden biraz oraya konuşalım istiyorum. Yani yapay zeka ve e-ticareti konuşalım istiyorum.
En sevdiğimiz konu aslında.
Evet ve iç içinde olduğumuz da bir konu. ekva A I ile birlikte inşallah daha da geliştireceğiz.
İnşallah.
Sen mi başlarsın, ben mi başlayayım?
Ben başlayayım bu tarafta biraz. Girizgah yapabilirim.
Okey.
Herkese selamlar bu arada. Ee, şimdi e-ticaret ve yapay zeka aslında çok sağlam bir zeminde buluşuyor. Neden dersek e-ticarette aslında birçok angarya iş var bana göre.
Evet.
Ee, işte ürün açıklamasını girmek, ürünün görselini seçmek, ne bileyim e-ticaret sosyal medya hesaplarınız varsa eğer ürünlerin sosyal medya hesaplarındaki postların yazısına kadar aslında birçok yaptığımız, uğraştığımız işler var. Ben şu an kendim söyleyeyim. E-ticaret e, mağazam da var biliyorsun sen de abi. E-ticaret mağazasında ürünleri, görselleri, metinleri, içeriklerini yazarken S E O uyumluluğuna kadar şu an ben mesela ChatGPT kullanıyorum ve çok rahatım. Yani hem zamandan tasarruf ediyorum hem de gerçekten artık ChatGPT'ye ben öğretebildiğim için bazı şeyleri.
Plus, Plus kullanıyorsun değil mi?
Aynen plus. Reklam gibi oldu ama.
Faydasını görüyor musun?
<laughs> Efendim?
<laughs> Şey, OpenAI yüzde yirmi.
Aynen.
<laughs>
Aşağıda arkadaşlar link var. İşin şakası gerçekten çok yarar sağlıyor ve sürekli artık e-ticaret dışında da her gün bir şey konuşuyorum. Yani o kadar çok insanı içine çekiyor ki bir şeyler öğreniyorsunuz, yeni bir şey, kavramlar görüyorsun falan. Ben aynı sağlam zeminde olduğunu düşünüyorum iki kavramın.
Ya bence de aslında öyle. Mesela e, hatta bence e-ticarete en böyle, yani yapay zeka bence şimdi birçok sektörde var. Birçok sektörde aktif ama en kolay e-ticarete entegre olabilecek bence. Çünkü neden? E, baktığın zaman mesela e, altyapısı hazır. Mesela chatbot vardı yapay zeka yokken. E şimdi yavaş yavaş chatbot firmaları ChatGPT'ye entegre ediyor. Onların A P I'ini kullanıyor. E, artık chat, e, chatbotlar daha böyle verimli bir şekilde daha insansı konuşmaya başlıyor. E onun dışında önceden Wix'te, Shopify'la, Ikas'ta falan, hatta bizlerin yaptığımız sermaye ticarette, Commerlab'de global ismiyle sürükle bırak teknolojisi vardı mesela. E artık mesela şimdi Gamma var. Prompt yazıyorsun abi, tak e-ticaret sitesini karşına çıkarıyor. Yine sürükle bırakla kontrol ediyorsun ama günün sonunda geleceğimiz nokta birkaç satır promptla e, o web şey, e-ticaret siteleri oluşacak. E, onun dışında sektörde böyle kökleşmiş e-ticaret altyapıları da aslında biraz biraz yapay zekaya geçiyor. Çünkü neden? E, yeri geliyor işte senin dediğin gibi ürün açıklamasını yazabiliyor, e, rakip analizi yapabiliyor, pazarlama yapabiliyor, e-ticaret sitesi kuruyor, müşteri destek yani customer success tarafında aktif olabiliyor ve bunlara çok hızlı adapte olabiliyor. Çünkü bu yapay zekanın teknolojisiyle alakalı bir şey değil aslında baktığında. Tamamen önceden bence e, yani altyapısı hazır, kurulu. Çünkü önceden yapılıyordu zaten bu. Metin yazarları vardı, giriyordu. Ya da atıyorum E, farklı böyle araçlar vardı. Yapay zeka tabanlı araçlar vardı. E, tabii o zamanlar yapay zeka çok trend olmadığı için yapay zeka tabanlıyız denmiyordu vesaire. E, ben o yüzden e, sektörümüzde hızlı bir şekilde yapay zekanın adapte olabileceğini ve ileride şunu da düşünüyorum. Hatta bugün mesela en kötü bir e-ticaret firması kurdum. En kötü marketing ekibi için mesela dört beş kişilik bir ekibe ihtiyacım var. Bu iptal abi artık. Yani gerek yok artık. Zaten metin yazarlığı bitti. Ee, belki kontrol için, evet, evet, belki kontrol için gerekiyor ama e, şimdi marketing mesela Grover reklam almış gibi oldu ama <laughs> Grover mesela pazarlama tarafını hallediyor.
Birçok alan bitti bu arada.
İşte Gamma e-ticaret sitesini hallediyor. E, ChatGPT ürün açıklaması vesaire, metin yazarlığı kısımlarını hallediyor vesaire vesaire. E, bundan iki sene sonra, bir sene sonra muhtemelen çok daha fazlası olacak diye düşünüyorum ben.
Evet ya bir de e, yapay zeka alanında çok fazla değişiklikler var şu an. Yani hızlı gelişiyor. Yani son yıllarda en hızlı gelişen alan diyebilirim.
Evet.
Bir de artık firmalar arasında inanılmaz rekabet de oluşturmaya başladı. Yani o, o bir şey yapıyor, bir A firması bir şey yapıyor, B firması hemen aldığında bir şey yapıyor. Mesela şeyde de gördük bunu. Gözlüklerde de gördük. Apple'la Samsung'un çekişmesini, Google'ın arkadan gelmesini vesaire. Yapay zeka bunu her alanda insanları etkiliyor.
Meta da geldi.
Aynen Meta'da geldi. E-ticarette de böyle. E-ticaret markaları yapay zeka kullananlarla kullanmayanlar diye artık ikiye ayrılıyor bence.
Bence de.
E, ya kullananlar tabii ki e, e, önü çekiyorlar. E, daha yeni dediğin gibi e-ticaret altyapısı kullanırsan eğer, işte bahsettiğin örnekler verdin, onları artık söylemeyeceğim tekrar. O bahsettiğimiz firmaların altyapılarından herhangi birini kullandığında e-ticaret e, sitene artık yapay zeka araçlarını entegre edebiliyorsun. Dolayısıyla daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsun, analiz yapabiliyorsun. Zaten yapay zekanın temeli veri yani. Bu veriyi kullanmak, veri analizini doğru yapmak.
Kesinlikle.
Ben geçen mesela Twitter'da şey gördüm. Bir tane Shopify kullanıcısı var. Sanırım Tayland'da. Paylaşmış kendi tecrübesini. Ürün analizi yaptırıyor yapay zekaya. Ürün analizini doğru ürünü bulduruyor. Ürünü buldurduktan sonra da bunun muhasebesini yaptırıyor. Yani maliyeti ne kadar, karı ne kadar, ne kadar yüzdelik kar edebilirim ve ben bundan ne kadar almalıyım sermayeme göre vesaire.
Şey gibi bu arbitraj yazılımlarının manuelde yaptığını aslında tamamen yapay zeka.
Evet. Ve çok hızlı yapıyor. Yani video çekmiş böyle. Hani bulursak linki de aşağı ekleriz herkes izlesin diye.
Evet.
Gerçekten inanılmaz. Ve çocuğun verimliliği söylediğine göre yüzde otuz yüzde kırk artmış. Bir öncekine göre.
Zamanla tasarruf ediyor çünkü.
Evet.
Şey peki abi ona ne diyorsun? Mesela bizim danışmanlık tarafında, e, eğitim danışmanlık tarafında biz ekva A I'yi yaptık. Bu arada bilmeyenler için nasıl çalıştığını söyleyeyim. Bugüne kadar e, üç yüz bine yakın biz başvuru aldık. üç yüz binden fazla başvuru aldık ve her bir, her bir girişimciyle görüştük. Görüşmelerimiz sonucunda başarı olan, e, yani yapay zeka şunu yapıyor. Siz oraya, size birkaç soru soruyor. Siz o soruları yanıtlıyorsunuz ve başarılı olan e, kursiyerlerimizin demografik yapı, demografik yapılarına göre sen hangi platformda başarılı olabilirsin ya da başarılı olabilir misin? Başarılı olamazsan ne yapabilirsin? E, bizim hangi ücretsiz kaynaklarımızdan yararlanabilirsin? Bunları aslında gösteriyor. E, bizim şu an rakip analizinde ben görmedim. Şu an bizim sektörde.
Asist, asistan gibi biraz aslında anlatıyor böyle yani.
Evet.
Ne yapmanı gerektiğini o an sana karar, aslında karar vermeni sağlıyor.
Şimdi bizim en büyük sorunumuz, tabii daha üzerinde yapacağız ama mesela şu anki aşamasındaki, şu anki versiyonunda bile bizim şu an en çok gördüğümüz, karşılaştığımız sorunlardan biri ne abi e-ticaret sektöründe?
Ya tabii bu daha beta sürümü de daha da iyisi olacak.
Karar aşaması. Herkes adım atamıyor.
Kesinlikle.
Bugün hatta konuştuk da konfor alanından çıkamıyorlar veya farklı farklı sorunları var.
Ya da yanlış yere yönlendiriliyorlar. Mesela kişi e, Amazon yapabilecek potansiyelde değil, bu kötü bir şey değil. Yani günün sonunda kendini geliştirdikten sonra yapabilir ama e, onun bir sonuç olarak başlangıçta bir potansiyeli var.
Evet.
E, belki Trendyol'a uygun, belki Hepsiburada'ya uygun, belki Etsy ya da Shopify'a uygun.
Evet.
Yani e, ama mesela sadece Amazon hizmeti veren danışmanlık firmaları hop hadi gel Amazon'da halledeceğiz, başarılı olacağız diyorlar. Olamayabiliyor kişi. E, bu aslında bizim yaptığımız yapay zeka bunu çözüyor burada.
Aynen. Yani orada direkt çözüm odaklı geliyor ve diyor ki senin şu an durumuna göre sen buna uygunsun veya uygun değilsin diyor. Ee, bu aslında sınıflandırmak değil. Sadece o kişinin kafasındaki karar verme aşamasına biraz katkı sağlamak.
Kesinlikle. Ya ben bu konuda da aslında buradan şey de söylemek istiyorum fırsat gelmişken. Şimdi rakipleri kontrol ettiğimde, rakip analizi yaptığımda bu alanda e, diğer firmalarda ben bunu görmedim. O yüzden izliyorlarsa eğer buradan bence yapsınlar. Yapsınlar çünkü yani biz zaten hani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Biz zaten bir şeyleri düşündük, yaptık. Aynısını alın abi kopyalayın.
Evet.
Kopyalayın, insanlara faydalı, faydanız olsun. Daha fazla faydanız olsun.
En azından ekosistem burada bir birleşsin yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Bence bu konuda e, biraz hatta ya istiyorlarsa bir şey bile kodlamalarını vesaire bile <laughs> verebiliriz yani. Günün sonunda faydamız olsun. E, çünkü herkes bu şekilde ilerlerse daha fazla başarılı insan çıkar. Daha fazla başarılı insan çıkması demek mesela kişiler e, Amazon'a uygun, Amazon'a yönlendirildi ve doğru yere yönlendirildiği için o kişi başarılı oldu. E, ne oluyor abi? Döviz sokuyor ülkeye.
Evet.
Sana da faydası var, bana da faydası var.
Kesinlikle.
Yani hem kendisine hem hanesine hem e, ülkesine faydası oluyor kişinin. E, ya da işte trendyol tarafında e, e, iyi olacağını öngördü yapay zeka. Niye söyleyemedim? <laughs> E, yapay zeka trendyol tarafında yapabileceğini öngördü. Bu sefer ne oluyor abi? Trendyol tamam şimdi Çinliler satın aldı bilmem ne ama günün sonunda yerli bir girişim olarak çıktı. E, dünyada aslında yani sen orada başarılı bir satıcı olduğun zaman Trendyol'un hacmini de yükseltiyorsun. E, Trendyol'un hacmi yükseldiği zaman senin burada onlar, hani onlar farklı ülkelere yöneliyorlar. Onlar farklı ülkelere yöneldiği zaman sen farklı ülkelere ihracat yapma, markanı tanıtma fırsatı buluyorsun vesaire vesaire. Katkı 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 olarak gidiyor.
Ya aslında bu başarı katkısının bir öncesinde, bir tık adım öncesinde bilinçlendirme var. Yapay zeka ile beraber. Yani biz ekosisteme biraz bilinçlendirme getirebilsek bu şekilde, diğer firmalar da işte dediğin gibi görüp yaparlarsa insanlar daha bilinçli olacak e-ticaret tarafındaki, hem eğitim tarafında hem de e-ticarete nasıl başlaması gerektiği veya neden başlaması gerekmediği noktasında bilinçlenmiş olacak.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Ya ben bu e, yapay zekanın son trendlerini açıkçası takip, takip ediyordum ama artık edemiyor gibiyim. Yani çığ gibi büyüyor.
Çok fazla var araç.
Ya bugün bile ya mesela şey ben genelde gemiyi çok, Gemini'yi çok kullanıyorum. İşte eski Bard onu çok kullanıyorum.
Evet, görüyorum.
Abi ne zaman gitsem bir güncelleme gelmiş.
Biz seninle böyle şey gibiyiz, versus gibiyiz. Gemini versus ChatGPT.
Ama ChatGPT ChatGPT daha iyi yanıt veriyor bence.
Sürekli böyle atışıyoruz. Hangisi daha iyi, değil mi?
Evet evet. Yani şimdi ben Gemini'yi neden kullanıyorum?
Google'ın verisi ya. Şimdi mesela bir şey araştıracağız, Google'a giriyoruz ya da en kötü YouTube'a giriyoruz. Yani aynı yer, aslında aynı yerden veriyi çekiyorlar. Şimdi ben artık Google'a ya da e, işte YouTube'a yazacağım şeyi direkt Gemini'ye soruyorum. Aynı sonucu alıyorum zaten. Yani Gemini en kötü bir YouTube videosuna yönlendiriyor ya da Google'da yazılan bir makaleye vesaire bir yere yönlendiriyor.
Evet.
Aslında ben e, çözüme böyle sayfalarca ya da videolarca gezmektense daha kısa ulaşabildiğim için Gemini'yi kullanıyorum. Ama insansı yanıt veya bir arkadaştan, dosttan tavsiyeymiş gibi, bir uzmandan tavsiyeymiş gibi bir şey istiyorsan ben ChatGPT çok daha iyi.
Aynen öyle. Evet. Peki, değil mi?
Özellikle Plus'a bayıldım yani sen de görünce.
Çok iyi ya.
Evet.
Peki şey alanında nasıl düşünüyorsun abi? Pazarlama alanında, marketing alanında sence yapay zeka nasıl fayda sağlar e-ticaret yapanlara?
<laughs> Yani şimdi ilk önce şunun farkındalığını aslında olacak kişilerde. Bugün e, yapay zeka ile marketing alanını çözen girişimler biraz daha büyüdüğünde, çok değil bir iki sene sonra daha çok göreceğiz. E, yani biz de görüyoruz biz işin içinde olduğumuz için ama son kullanıcı daha fazla görecek. E, ve onlar görünce şunu fark edecek. Aa, içerik üretici, üreterek sadece bir yere gelinmiyormuş. Hani bugün bir videoda anlattım işte tahtada yazanlar.
Evet.
Aa bak performans marketing diye bir şey varmış. Aa mail S M S varmış. Ya da işte bunu yapabilirmişim şu an. Ee, ya da işte onun dışında neler dedik, influencer marketing vesaire. Yani bunları tamamen üç yüz altmış derece kullanabilir mi görecek.
Hepsini toplam branding yapıyor zaten.
Yapay, tabii yapay zeka çünkü ona diyecek ki e, Ahmet, influencer marketing yaparsan senin satışların yüzde yirmi artar. Peki nasıl bu problemi çözebilirsin? İşte şu bilmem ne bilmem ne ajansı var, git onunla çalış. Ya da atıyorum şunu yaptır ya da şu içeriği çek diyecek. İşte Ahmet orada bilinçlenecek aslında.
Evet.
Ama şimdi nasıl? Ee, X bir firmadan danışmanlık alıyor. Sadece performans marketing e, ajansı mesela. E, sadece performans marketing yapıyor. Ya, ajans söylemiyor ki e kardeşim bak sen bunu da bunu da bunu da yapabilirsin demiyor yani.
Ya da diyor doğru hizmet veremiyor.
Ya da diyor karşı taraf bilinçli değil, bilmiyor, araştırmaya açık değil ya da o sırada üretimle paketlemeyle uğraşıyor.
Mağdur, mağdur oluyor. Evet.
Adamın bilinci yani öyle bir odağı yok.
Abi konu yine bilinçlenmek işte. Oraya geliyor yani.
Kesinlikle. Evet, biraz gelişmek aslında.
Şimdi şimdi şeye e, konuşalım bence bu tarafta, marketing tarafında. Şimdi markayı aldık.
Hı hı.
E, performans marketing var. Influencer marketing var. Content marketing var.
Hı hı.
İşte mail, S M S, S E O tarafları var.
Aynen.
Şimdi sen mail marketing yapacaksın en başta. En sondan başlayayım bu sefer. Mail marketing için ne yapman gerekiyor? Bir mail kurgusu oluşturman gerekiyor.
Funnel.
Aynen öyle bir funnel oluşturman gerekiyor. İşte sekiz mail atabilirsin bir kişiye. Tekil kişiden bahsediyorum.
Hı hı.
altı mail atabilirsin. üç o sana, sana kalmış tamamen. Ve vereceğin içeriğe kalmış. Buradaki içeriği mesela yapay zekaya yazdırabilirsin.
Kesinlikle.
Ben, ben burada çok ileri gitmek yok. Hani insanlar aynen öyle.
Ve birkaç dakika falan alır herhalde.
İnsanlar şeyden korkuyor. Buradan para harcayacağım, buradan para harcayacağım. Aslında değil yani. Yapay zeka artık birçok şeyi ücretsiz yapmanı sağlıyor. Ya da daha çok az parayla yapmanı sağlıyor. Ve ekibe ihtiyacı yok en önemlisi.
Evet.
Yani sen biraz önce bahsettin. Bazı firmalar artık tek kişilik milyoner, milyarder firmalar çıkacak. Bunu çok konuşuyoruz. Bu tarafta da çok önemli bir konu bence bu. Yani mail marketing yaptırabilirsin. S M S marketing içeriklerini yaptırabilirsin. Content marketing yapıyorsan, örnek veriyorum. Biz videolar çekiyoruz. Biz de kullanıyoruz arada. Content yaparken yapay zekadan faydalanıyoruz. Ben LinkedIn'de içerik üretiyorum mesela. Orada Faydalanıyorum. Yüksek lisans bitirdim. Orada faydalandım gibi gibi birçok alanı düşünebilirsiniz.
Ya ben de öyle birçok şeyde içerikte zaten.
Aynen öyle. Sen de kullanıyorsun. Çok, İkimiz zaten şirkette en çok kullanan biziz zaten.
Kullanmak zorundayız abi. Şimdi şöyle düşünsene. Ben e, işte ayda belki otuz kırk tane içerik yayınlıyorum. E, Benim de bilgi seviyemin bir sınırı var. Ben bunu dört senedir, beş senedir, hatta evet beş senedir aktif olarak yapıyorum.
Evet.
Düzenli olarak yapıyorum. Ya benim e, ürettiği içerik üretebilmem için bir kaynaktan sürekli yararlanmam lazım.
Evet.
Yani ne yapacağım? Kitap okuyacağım. Zaman bulabilirsem. E, bahane üretmiş de olabilirim şu an kendim için. <laughs> E, kitap okuyacağım, video izleyeceğim, eğitim alacağım e, ya da araştıracağım.
Evet.
Yani e, şimdi bunların en kolayını bana ne sağlıyor? Aslında şu an yapay zeka sağlıyor. O yüzden ben aklıma bir şey geldiği zaman tak giriyorum, araştırıyorum ve kendi kafamdaki bilgilerle birleştirip bir içerik çıkarıyorum aslında baktığın zaman.
Evet. Evet. Ya işte onu diyecektim, en son orayı toparlayayım. Yani mail, S M S, content marketing kısımlarını hallettik. Performans marketing biraz hala gelişme aşamasında yapay zeka. İşte e, Meta Business'ta görüyoruz daha hala tam doğru sonuç vermiyor. Yapay zeka ile yaptığımız reklamlar istediğim sonucu vermiyor. E, orada da hala bir gelişim aşaması var. Google'da da aynı şekilde. E, ama bunun dışında işte yapay zeka ile ilgili mesela görsel tasarlarken Canva bile şu an en çok kullanılan uygulama olabilir belki dünyada tasarımda.
Evet.
Etsy ile falan bayağı arttı bu arada e-ticarette Canva kullananlar.
Evet. Dijital ürün konusu.
Aynen dijital ürün konusunda. Orada da yapay zeka var mesela. Söylüyorsun ne istediğini. Ona göre sana bir görsel hazırlıyor. Sen onunla ilgili revizelerini yapıyorsun vesaire. Görsel ortaya çıkıyor.
Sen Canva deyince, Canva deyince aklıma geldi.
Taslak veriyor yani.
Şimdi Sora geliyor abi.
Evet.
Film endüstrisi ne oldu? Boom.
Sen geçen paylaştın.
Aynen öyle. Abi bak e, bizim sektöre şöyle etkisi olacak. Mesela fark ettiysen birçok pazar yeri bile bugün ürün videosu eklemeye müsaade ediyor. E, Ancak birçok satıcı eklemiyor. Bu bence çok büyük eksiklik bu arada. Hatta şöyle e, yavaş yavaş Çin'den geliyor zaten. Şimdi Asya'dan böyle böyle geliyor. Şey live marketing olayı, yani canlı yayında satış olayı. E, iki gün sonra şimdi trendyol mesela ya da Amazon şeyi getirdi, dedik kardeşim de sen burada dedi, ürünün videosunu çek. E, resimlerin yanında video da ekle. Görsellerin yanında dedi. Birçok kişi Amazon'da zaten yapan fazla da e, Türkiye'de yok fazla.
Evet.
Çok fazla yok. Ama şimdi live marketingle, yani aslında live shoppingle daha doğrusu canlı yayın satışıyla beraber bunlar da gelecek.
Hı hı. Evet.
E, ama ben burada şunu düşünüyorum. Sonra da abi artık mesela ben bunu mu satacağım? Sora'ya diyeceğim ki bir prompt yazacağım. Beyaz bir kupa çiz. İşte örnek veriyorum, bu kupanın özelliği ne? İçine koyulan suyu ya da herhangi bir içeceği daha çok soğuk tutabilmesi. İşte bunu e, Everest Dağı'nda, işte Erciyes Dağı'nda, herhangi bir dağda, karlı bir havada bunu böyle buraya oturt, etrafından dolaş bilmem ne falan bir içerik söyleyeceğim ve bunu çekecek. Bunun için oraya gitmeme gerek.
Coca-Cola aklıma geldi bu arada, kutup ayısı falan. Sen deyince.
Evet evet bu arada bak bunun için artık şeye gerek yok yani, o stüdyolara, o çekim ekibine, o bilmem neye gerek yok.
Evet.
Film endüstrisini bitiriyorlar. Aynı zamanda bizim sektörde direkt dedim ya çok çabuk entegre olabiliyor. Bak direkt entegre oldu mesela. Sonra çıktığı anda entegre.
Evet. Ürün var çünkü ortada.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kullanabileceğin.
Devamı ve daha fazlası için yeni bölümleri bekleyin.